Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere duvar saati mekanizması alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor onunla alakalı bilgiler vereceğim. İlk olarak e, alacağımız mekanizma askılı model mi yoksa askısız model mi olacak ona karar vermeliyiz. Eğer e, duvar saatimizin kendi askısı varsa e, askısız model alabiliriz. Ama eğer kendi askısı yoksa e, askılı model alıp e, bu askıyla duvara asmamız gerekiyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. İkinci olarak önemli konu şaft uzunlukları. Yani gördüğünüz gibi şu ürünlerin hepsinin şu şaft uzunlukları farklı. Mesela bunu bu on altı milim şaft uzunluğu. Şu on sekiz milim komplesi. Şu da yirmi iki milim komplesi. Bu şaft uzunluğunu saatimizin şu şekilde mekanizmayı taktıktan sonra buradan çıkması gerekiyor. Yani şuradaki kalınlığa göre şaft uzunluğunu almamız gerekiyor. Yani bu kalınlık şaftı etkiliyor. O yüzden e, buradan e, ürün çıktıktan sonra vida takıyoruz. Vidayı taktıktan sonra görüyorsunuz beyaz kısım dışarıda kalıyor. Yani şaft e, hesaplarken bu beyaz kısmı aslında hesaba katmamamız gerekiyor. Şöyle gösterelim. Bu beyaz kısımlar e, bütün şaftlarda e, eşittir. Yani şunların hepsinde yedi milim beyaz kısım yedi milim. Şu beyaz kısım yedi milimdir. Yani on altı milimlik şaftın yedi milimi bu plastik kısımdır. Biz ürünü, e, bir ürün üretiyorsak, e, buna göre hesaplamamız gerekiyor. Yani şurası aslında dokuz milim. bir milimde vidayı takma payı olarak hesaplamamız gerekiyor. Yani maksimum sekiz milim kalınlıkta bir ürün yapıyorsak on altı kullanabiliriz. Daha büyüğünü yapıyorsak on altı kullanamayız. Burada da on sekiz milim şaft, yedi milim plastik, on bir milim pirinç kısmı. Burada bir milim vidayı takma payı var. Geri kalıyor on milim. Eğer on milimden daha kalın bir ürün yapacaksak on sekiz de kullanamayız. Bu da yirmi iki. Komplesi yirmi iki milim, yedi milimi plastik kısım. Geri kalıyor on beş milim. Burada da bir milim e, vidayı takma payımız olması gerekiyor. Yani on dört milim kalıyor. Eğer on dört milimden kalın bir ürün yapıyorsak ya daha büyük bir şaft uzunluğu seçeceğiz. Eğer bulamıyorsak da ürünü e, içe gömmeli yapacağız. O zaman buradaki dengeyi ayarlayabiliriz. Şaft uzunluklarında e, anlatacağım bu kadar.
Eğer e, siz de e, saat mekanizması almak istiyorsanız e, internet sitemizin linkini açıklama kısmına koyacağım. Oradan alabilirsiniz. E, şaft, değişik şaft uzunlukları ve e, metal değişik akrep yelkovan çeşitlerimiz sitemizde mevcut. Almak isterseniz sitemizden alabilirsiniz. E, fiyatlarımız da gayet uygun. Anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.